Bu cennetin cehennemin sonu var mı peki hocam? Yani sonsuza kadar mı var olacak cennet?
Var tabii. Hayır, var var. İkisinin de sonu var. Öyle şey yok. Sonsuz olan Allah'tır.
Nereden biliyor? Yani nereden çıkartıyoruz sonun olduğunu? Yani yine bir çıkarım varsayım mı bu, yoksa bir ayet bilgisi ya da hadis?
Küllü şeyin halikun illa vecheh diyor. Bu bir Kur'an ayetidir. Her şey helak olacaktır. Allah'ın zatı hariç. Allah'ın zatından başka her şey helak olacaktır.
Adam bir tane ayeti farklı yorumluyor. Allah-u Teala onlarca ayette cennetin cehennemin sonsuz olduğunu, ebedi olduğunu buyuruyor Allah-u Teala. Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde böyle olduğunu bildiriyor bize. Ama adam onlarca ayeti inkar ediyor. Bir tane ayeti onu da kafasına göre yorumluyor. Buradan diyor ki cennet ve cehennemin sonu var diyor. Ve bu hoca denilen kişiyi yani Şoray Uzun Yolda bu vapurda çay simite mi ne katılmış, onu izliyordum. Baktım orada bunu övüyor. Lan dedim bunun hakkında ben aklıma geldi. Cübbeli Ahmet Hoca bu adam hakkında reddiye yapmıştı. Dedim bir bakayım şuna, bir sürü yanlışları çıktı karşıma. Dedim böyle bir video çekeyim de. Yani Şoray Uzun Yolda da izlerse orada tanımış olsun kimi övdüğünü. Bak ayet inkar eden bir insan. Bu da bir tane değil, daha bir sürü var. Allah Teala ebedi diyor cennet ve cehennem için. Peygamberimiz evet ebedi diyor, o da bildiriyor. Ama adama o kadar ayet, onlarca ayet, hadis-i şerifler delil olmuyor ebedi olduğuna dair. Ama yok diyor. Bir tane ayeti okuyor, ben bunu böyle anladım diyor. Sonu var diyor. <laughs> Bunlar nasıl bir şey ben çözemiyorum ya. Kendilerine de mi acımıyorlar? Yani kendinde mi korkmuyorsun? Böyle inkar edersen Allah korusun Celle Celaluhu sonsuz cehenneme gideceksin. İnkar ediyorsun ayet, bu kadar ayeti. Yani hiç mi korkmuyorsun? Neye hizmet ediyorsunuz? Nasıl bir kafa yapınız var Allah Teala muhafaza. Ve böyle dıştan baktığında böyle akıllı gözüken adamlar gidip bunlara nasıl hayran oluyorlar? Hiç mi? Belki adam görmemiştir bunları. Görmemiş de olabilir. Çünkü böyle bu inkarcıların da doğru konuştukları var tabii ki. Tamamını yanlış konuşmuyor adam. Bir süt düşün, %90'ı temiz süt, %10 içine sidik bulaşıyor, kan bulaşıyor, alkol bulaşıyor. %90 temiz ama %10'u bozuk. Bunların da konuştuklarının %90'ı, %95'i dinimize uygun olabilir. Ama %5'lik kısımda öyle bir zehir sokuyor ki, öyle bir şey sokuyor ki araya, hiç dinlenmez hale getiriyor onu. Hiç içilmez hale getiriyor o sütü. Düşün, çok temiz bir sütün içine öyle bir zehir döküyorsun ki tamamını içilmez hale getirebilir yani. Çok güçlü bir zehirse. Zehirlenip ölürsün içtiğinde. Ya çoğu temiz süt ya, bunu içsem ne olur dedim mi? İç bakalım ne olacak görürsün. Bunlara da dersin ki ha bunların da çoğu konuştuğu doğru ya, bir tane yanlış var, dinlesem ne olur dersin. Biri bir dinler, onu da doğru diye inanır, dinden imandan çıkar. Öyle şey olur mu sapıklık? Yanlışa düşersin.
Şeyden yayından sonra Sırat Köprüsü. Sırat Köprüsü'nden ne anlamamız gerekiyor?
Sırat Köprüsü ihdine sıratal müstakim işte. Sırat Köprüsü odur.
Nedir yani Sırat Köprüsü?
Köprü diye bir şey yok.
Ha.
Tövbe estağfurullah.
Sırat-ı müstakim var. Doğru yol üzere gideceksin.
Ya eğri yol üzere git demiyor hocalar da. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem var diyor. Hadis-i Efendi bildiriyor. Sen yok diyorsun. Yani doğru yol üzere git demek için illa inkar etmene gerek yok bir şey. Sırat Köprüsü vardır. Doğru yol üzere git, dümdüz geç. Niye illa inkar ediyor bunlar? Neye hizmet ediyorlar ya? Yani var diyen delilleri var. Ortaya delil sunuyor. Sen yok derken ya sandalyeye yaslanmışsın orada yok diyorsun. Neye dayanıyorsun? Duvara dayanarak, sandalyeye dayanarak konuşuyorsun oradan. Hoca dediğin insanlara doğru bilgi verir. Bunlar hep şüpheye sokuyor. Ya yok diyor ya bir şey. Hep böyle Müslümanları şüpheye sokuyorlar. Yani sen inkar ederken neye dayanıyorsun? Neye göre yok diyorsun? Bir ayeti kafana göre yorumluyorsun. Oradan ya bir şey var diyorsun ya yok diyorsun. Ya olmayabilir diyor. Yahudi Hristiyanlar da cennete girecek diye bir video şeyinde söylüyor. Yani Müslüman olmadan, iman etmeden, Müslüman olmadan cennete giremezsin. Neye göre sen girecek diyorsun? Allah-u Teala indinde tek din İslam'dır. Yani Cuma günleri hutbede hep söyleniyor bu. İnnet dine indallahil İslam. Yani bütün peygamberlerin de dini İslam'dır. Yani hepsi Müslümandı peygamberlerin hepsi. Onlara inananlar da hani İncil'le İslam'ı anlatıyordu. Tevrat'la İslam'ı anlatıyordu. Adem Aleyhisselam da, İbrahim Aleyhisselam, bütün peygamberler, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam. Hepsinin dini İslam'dı. Onlara inananlar da Müslümandı. Bozulduktan sonra bozuk İslam dememek için Yahudilik denmiş, Hristiyanlık denmiş. Yoksa onların yaşadığı dönemde de İncil'in yani İslam'ı anlatıyordu hepsi. Onlara inananlar da Müslümandı. Yani bozulduktan sonra Yahudilik, Hristiyanlık ismi konuluyor. Yani her ayet okuyan doğru konuşuyor diye bir şey yok. Hazreti Ali radıyallahu teala anh Efendimiz'i şehit ederken de hani öldürürken şehit edenler de ayet okuyarak şehit etti. Bu ayet okudu, kafir oldun dediler ona. Bak bu ayete göre sen kafirsin diyor adam. Ayeti bile kafasına göre yorumlayıp Hazreti Ali'yi bile kafir sayabiliyor adam. Bir de ayet okuyarak kafir gösteriyor onu haşa. Yani bir insan ayeti kafasına göre yorumlayıp da bir şeyi doğru yanlış olarak sana gösterebilir. O onu ya öyle yaptı diye bu onun öyle olduğu anlamına gelmez. Adam kafasına göre yorumluyor belki de. Sen nereden biliyorsun? O yüzden hani her sakallıyı dedem baban zannetme derler ya, öyle her ayet okuyan da doğru konuşuyor zannetme. Kafasına göre yorumluyor. Temelin hikayesi gibi. Diyor herkes dikkat edin diyor, biri ters şeritten geliyor. Niye biri diyor? Hepsi ters geliyor diyor. Herkes cennet cehennem ebedi diye inanıyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bildiği için yok diyor bu adam. Sonu var diyor. Sonu var diyor. Ben bu ayet okudum, bana göre böyle diyor. Ben böyle anladım diyor.
Eyvallah.
Aramızda kalsın ama. <laughs> Şaka olsun diye söylüyorum ha. İnanır mısın? Atatürk bütün inkılaplarında peygamberden ilham almıştır.
Eyvallah.
İlham alarak.
İlahiyat profesörü çıkıyor televizyonda diyor ki Mustafa Kemal ne yaptıysa Hazreti Muhammed'den ilham aldı. Çüş. Çüş.
Niye bu adam Ağrı Dağı Hindistan'dadır demiyor? Şaşarım. İlahiyat profesörü çıkıyor. İlahiyat profesörü. Bunlar saymakla bitmez. Ben timarhane olduğunu söyledim. Belki beni haksız bulan oldu. Bin delille teyit ederim. Kur'an-ı Kerim'in ahlak ayetleri dışındaki bütün ayetleri tarihseldir. Günümüzde geçerliliği yoktur. Ulan sen Kur'an'ı Mustafa Kemal'in nutku mu zannettin be hey melun? Yaşasın cehennem. Ama bu ilahiyat profesörü. Ağrı Dağı'nda çoban değil. Size böyle yüzlerce misal veririm. Bu devir fikri bir kaos devridir. Allah'a nihayetsiz şükürler olsun ki bu kaosun anaforundan kurtulan sizin gibi gençler var.